Selam.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün dışarıda işlerimiz var biraz. Hem dedik vlog tarzında bir video olsun, çok istediniz bizden. Hem de bize de video çıkmış olur, değil mi?
Evet. Yani çok tembeliz ayrı video <laughs> çekmek için.
Değişiklik olsun. Ya hem Alena'nın birisine hediye alması gerekiyordu bir yakınına doğum günü için.
Evet.
Onun dışında
Dedik ki Alanya'ya gidiyoruz. Orada işte doğum günü için gidiyoruz. O yüzden bir hediye almak için.
dışarı çıkıyoruz. Bunu da size çekelim dedik.
Yani.
Bir on on beş dakikalık bir video olur.
Evet.
Şimdiden iyi seyirler dileriz. Birazdan tekrar. Evet, çıkıyoruz.
Sanki böyle daha hızlı gelecekler.
Klasik Turkish style'la.
Klasik person style, people style.
Şimdi çekeyim orayı da. Evet.
The outlook, the outfit of the day. Yeah boy.
Her zaman gibi.
Evet. Yani evsizlik.
<laughs> Evet ya, şu göbeğe bak.
Çakma Nike.
Spor yapmaya yapmaya.
Buyurun.
Nice o. Çakma mı? Yakıştıramadım sana.
<laughs> O kadar zengin değiliz gerçek Nike almak için. Cool. Gidek, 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 gidek.
<laughs> Ne oldu, alışık değil misin?
Oh. No, no, paparazzi.
Gidek mi?
Gidek. Nereye gidek?
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Sen Bursalısın. Ben niye sana söyleyeyim?
Ya ben Bursalıyım ama hediyeyi sana alacağız.
Ama aması yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ama nereye gideceğimizi daha bilmiyoruz.
Ama
Bakalım yolda karar veririz giderken. Ok. Sürekli kayda gireriz tekrardan.
Korona mı oldun?
It's a corona time. Oha, niye o kadar yakın?
Ne yakın?
Nasıl giriyoruz buraya?
Aşkım biz buraya girmeyeceğiz. Oraya gireceğiz. Her şey orada.
Ha, öyle mi? Ha, burada ne olur?
Evet. Orada sadece şey var, market.
Ah, okey.
Gel. Utandın mı? Zaten seni tanımıyorlar aşkım.
Ay no. Ha?
Zaten seni kimse tanımıyor burada.
Ya tamam, yeter, o kadar insan var etrafta. Kim beni tanıyor ki?
Kimse tanımıyor işte.
İyi, okey.
O yüzden bir sıkıntı yok yani.
Fark etmez. Normal. Nasıl bir şey bakacağız?
Ha?
Nasıl bir şey bakacağız? Yok. Aa, bu çift. Şöyle bir evet, tek olsaydı böyle şey.
Tek tek bakmamız lazım. Ya bornoz almayı düşünüyoruz da.
Ben şöyle yazlık bornozu işte diyorum. Çünkü böyle var mı? Var mı acaba? İnce böyle.
Yazlık bornoza. O şey oluyor, röpteşembur oluyor.
Yani duştan çıkınca falan. Seversin.
<laughs> Bayılırım.
Filan. Acaba. Şöyle mi?
Evet. Nasıl bir şey bakıyorsun?
Bunun gibi bir şey.
Günlük ha?
İnce. Yani şu yazlık yaz yazın duştan çıkınca var ya. Böyle Aha. Duştan.
Ama senin istediğin gibi var mı kaplanlı falan?
O zaten yok ki. O özel bulmak gerekiyor. Ne olabilir?
Yok artık. Neymiş bu ya?
Yani nasıl?
Korona time mı? Her şeye dokunma, boş ver. Beğenirsen bakarsın.
Bu da olabilir.
Hem de bizim ev ihtiyaçları var, onlara bakıyoruz. Malum yeni taşındığımız için.
Tamam mı? Bu olur mu?
Tamam. O rengi mi istiyorsun?
Evet. O zaten yeşil kaldı veya bu bizim daha çok kahverengi gibi bir şey.
Tamam. Bu olsun. Başka bir şeyine bakacağız.
Bilmiyorum, ne bakalım.
Bakmak lazım yani. Hediye olarak o yaşta bir insana ne bir şey alınır? Tava mı?
Evet.
Kim?
Çünkü yanıyor her yerde.
Yo, ben öyle bir şey düşünmedim.
Burada geçen şey vardı da mesela bir alıyorsun, iki şey bir artı bir anladın mı?
Diyorsun.
Evet.
Yani.
Öyle bir şey vardı. Burada sadece bir alınabilir de var.
Bakarız tavalara ya. Buradan bakmak zorunda değiliz ki tavayı.
Biliyorum, sadece geçen yaz böyle bir kampanya vardı.
Geçen yaz. Evlenirken mi?
Evet. Annem aldı ya iki tane böyle.
Ha bu arada biz bir sene olacak evleneli.
Evet.
yirmi yedi Temmuz'da.
Öyle mi? Yavaş.
De- değil mi?
Aa bak, smiley krepler.
Hmm. Biz de her gün krep yaparız ya zaten.
Yani yaparım ama çok tavaları yanıyor.
Göbeğine bakayım.
Hani nerede?
Krep. Krep için ne kadar uygun bu göbek ha?
Sen kendine bak. Ağlıyorsun tatlı bir şey yapayım diye.
Dün kim ağlıyordu acaba tatlı bir şey yapmak için?
Sen. Sen bilmiyorum. Aa. İyi ki buna sipariş vermedim bugün.
Neden?
Çünkü internet on beş yirmi lira, burada on lira. Hem de kargo falan filan.
Hadi ya.
Bla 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 bla.
Aa, kırılır mı kırılmaz mı ha?
Ee.
Aldın mı onu da?
Ya. Burada.
İyi, sen de videoyu bahane edip her şeyi alıyorsun ama.
Ne?
Yok bir şey aşkım, yok.
Ha bunlar da bizi. Bu bebekler gibi için.
Hmm, bizde şu an bir sürü var onlardan.
Ya so.
Erkek bölümüne geldik ama burada diyor ki Erlan'a bir şey bulamayız diyor. Bir şey yok mudur burada?
Yok ya, kıyafeti biz zaten almak saçma.
Öyle polo tişört alsak.
Saçma. Çünkü bedeni bilmiyorsun.
Ya al medium olur işte, ne olacak?
Ve e, Igor hiçbir zaman tişörtleri gi- giymiyor.
Ne giyiyor?
Gömlekler.
Şimdi bunları ödeyip çıkalım.
Hı hı.
Biraz sıra var.
Evet, tabii ki kameraman olmanın da avantajları var yani. Eşyaları sen taşımıyorsun o zaman. Alena taşıyor.
Hı hı.
Bugün biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok ya. Taşınacağımız için, daha doğrusu Alanya'ya gideceğimiz için evdeki işlerimiz çok fazla, onları halletmemiz lazım. Dedik en azından Özlü'ye gelmişken arabayı yıkatalım. Değil mi?
Evet.
Yoruldun mu?
Hı hı. Ne var lan?
<laughs> Bu koku ne?
Gidek.
Bir yere gitmiyoruz.
Ok.
Ya arkadaşlar şu yani bırakın şu şeyi ya. Bütün gün var ya Instagram'da.
Aa, aman aman. Günde bir kere girdim Instagram'a, sıkıntı yapıyor.